Kaydı başlattım şu an.
Videoda mıyız?
Şu an videodayız.
<laughs> Ama ben rahat hissedemiyorum kendimi ya. Normal, <laughs> normalde de böyle konuşuyorum da şu an biraz kasıyorum kendimi ya.
Hı. Doğ
Benim ses de giriyor mu videoya?
Doğukan Bey, buralar imara açılmış diyorlar, doğru mu?
Doğru doğru canım serseri ya. Senin de nelerden <laughs> haberin var.
Doğukan, buralar claimli bölge mi acaba?
Buralar claimli. iki bin on bire kadar buralar claimli. <laughs> Claimli değildi. Belediye el attı. Ş- Şükür şimdi claimli şükür.
Artık claimli. Bir şey değil mi? Seni kaybettim ben.
Ha?
Neredesin?
Biliyorum ben seni görüyorum.
Ben sandığın yanındayım dayı.
Ben de geldim senin yanındayım.
Hadi gidek de biraz balık tutak ya. Hadi sand sandığını al sandığını.
Aa sen de açabiliyor musun sandığı? Yok.
Yok, ben açamıyorum. Hadi al da gidek. Kafana olta atarım hadi.
Tamam dur.
<laughs>
Dur dur hemen. Bir saniye.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Balta. Balta lazım aga. Ben bir iki taş kıracağım. Oy vay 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 vay. Sen yap. Lazım hacı. Gittiğimiz yerde kadar olmuyor.
Nereye iniyorsun lan? Taş mı topluyorsun?
Şuradan iki taş toplayıp ha gidiyor hadi. Hadi hadi gidiyor hadi. Bekleme hadi hadi lan.
Ben de alayım. Ben de alayım biraz lan, dur.
Yok sen alma. Ana.
Madencilik. Ya merdiveni. Hadi.
Sen mi kırdın merdiveni?
Hadi koş koş çabuk. Lan hadi gün gün bitecek hadi. Acıktım ben.
Tamam dur. Şey inventory'yi bir düzenleyeyim kral. Tamam kral.
Takip ediyor musun beni?
Al. Hadi gidelim.
Hadi gel.
Gidiyorum.
Suyun gözesine gidiyoruz dayı.
<laughs> Ya şu n- neyli bölgeydi bura Apo?
<laughs> Claimli. Aha it var.
Svenkli bölge. Hani?
Sesini duydum. Geliyor mu?
Yo ben duymadım geliyorum.
Lan vurma lan.
Aha! Aha! Svenkli bölgeden <laughs> çıkmış. Tamam tamam. Tamam tamam.
Tamam şim şımarma.
Kral. Kral onu tam vurma şımar.
Şımarma oğlum, tamam.
Oğlum gel. Aha. Şurada yüzek işte.
Nereye gittin lan? Nereye gittin?
Buradayım.
Apo kayboldum.
Suya atladım gel. Suya atladım gel.
Şurada bir tavuk ki. Geliyorum geliyorum bekle. Oğlum normalde kılıcın tavuğa tek atması lazım. Neredesin lan? Su falan yok burada.
Aşağılara gel lan. Geçtiğimiz yerdeyim az önce. Ufak bir su çukuru var dayı.
Kral. Toprak bir kule görüyor musun? Toprak kule.
Sen o kulenin tepesinde misin?
He.
Aşağı atla aşağı. Aşağılardayım ben.
Sen, sen neredesin, beni gördün mü? Ben yok kuleyi kendim yaptım lan şu anda. Beni gör diye.
Göremedim.
Allah Allah. T P atayım ya, dur da.
At.
Dur bakayım, T P atayım hacım. T P A. Kabul et.
Tekneden nasıl iniyor?
Kabul et.
Dur.
Niye kabul etmedin? Hah. Abo. Oluyorum. Buraya girdin. Burada ne yapıyorsun apotekte? <laughs>
Çimiyorum dayı.
Ah hadi sür, ben de bindim. Sür sür, ben de bindim. <laughs> You wanna if you know. Gonna in Tokyo. And you say it, then you marry, then you know you have to go. Fast and Furious. Two, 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 Fast Furious. Two, two, two. Wasai kon gustama, uttan darna miri mara mara gustama, vitamere da mi devi da oide, bu da mu biri biri de mustama, assaho, elemano, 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 Many many dines can get it. What then whatever sangenen, me stormy, me stormy, love me, can get it. I don't know my problem. Professional. Buradan nasıl ineceğim?
Ben de bulamadım. Ya. İnemiyorum.
Demiyorum lan.
Ben de inemiyorum bir saattir.
<laughs> Lan nereden bindim? Nereden bindim lan?
İnemiyorum dayı lan.
Hah, shift shift shift.
Ha, ha tamam.
Shift apocum. <laughs>
Teknemizi alalım.